Hadi bismillah. Videoya başlayalım artık. Yine bir sakal tıraşında beraberiz. Usturayla sakal tıraşında bugün ne kullanacağım? Arko tıraş sabunu, şey tıraş kremi ve La Toja'yı karıştıracağım. Nerede karıştıracağım? Çelik tasta. Bunları karıştıralım. Bir parça buradan. Bir parça, bir parça da La Toja'dan koyalım. Hop. Verelim coşkuyu. Genelde ben bu tıraş kremlerini yüzüme sürüp kullanıyordum. Bu sefer köpürtme tasında yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hop. Dökülmesin. Birazcık şöyle karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Hoppala. Hop. Dökülme dur. Kıymetlimiz. Hop, dökülme ya. Evet, köpüğümüzü yüzümüze bir alalım. Bu tekniği ben kullanmıyorum. Yüzüme kremi sürüp ondan sonra kullanıyordum. Böyle bir şey yapayım dedim. Değişiklik olsun. İki tane kremi karıştırayım. Güzel bir koku geldi. Evet. Birazcık koyulaştı. Şöyle kendi kendine biraz daha bir karıştıralım. Köpüğü hafif sulandıralım. Fırçayı. Köpük yoğunlaştı. Çok az su.
Evet, güzel bir kıvam aldık. Hemen şöyle bir bakalım. Bugün niye bir ayarsızlık var gibi ya bunda kamerada. Şöyle gösterelim. Kıvamı sakız gibi oldu. Hoppa. Kameranın ayarı bugün biraz değişik. Çok mu zoom mu yapmışım, ne olmuş? Bir dakika, bir değişiklik yapalım mı? Dur. Hah, şöyle. Sanki biraz daha iyi oldu gibi. Ya işte cep telefonuyla çekiyoruz. Profesyonel bir kameramız yok. Mecburiyetten. Hatta bilgisayarım bile yok. <laughs> Vardı, bozuldu. Ne kullanalım? Necit kullanalım. Necit sevdiğim jiletlerden bir tanesi. Bayağıdır kullanmıyordum. E, kullanalım artık ya. Hoppa. Bir de buradan hoppa yapalım. Tırnağımızı da takıyoruz. Başlayalım tıraşımıza. Değil mi? Hadi bismillah. Ay, Necit akıyor, akıyor güzel. Yani gerdirmeden bile tıraş yapıyor. Bu arada kıvam gayet güzel oldu.
Vallahi gayet akıcı bir tıraş oluyor. Jilet tıraş kremi bayağı uyum sağladı. Vallahi, e, tıraşta yani <laughs> keserken ses bile çıkmıyor. Gayet güzel. Köpüğün kurumasına bakalım. Köpükte kuruma yok. Gayet güzel. Bu La Toja kremde birazcık e, neydi, mentol gibi bir şey var. Arkoyla karıştırınca bu azaldı. Sadece onu kullanınca biraz mentol yoğunluğu geliyor.
Evet, güzel bir tıraş olduk. Güzel akıcı bir tıraş oldu bence. Siz izliyorsunuz, ben hissediyorum <laughs> jileti. Yüzümde sivilce varmış herhalde. Ya sinek ısırdı şurada. Hiç fark etmedim. Şöyle bir e, köpüğün son durumunu da kontrol edelim mi? Hemen edelim. Gördüğünüz gibi köpük. Köpük sönmedi. Çok güzel. Hala ikinci bir tıraşı götürür. Bence götürür yani. Çok hafif bir suyla. Olsam mı ya? Bir, bir tıraş daha mı olsam? Vallahi çok hoşuma gitti. Hepsini de sildik arkadaş bunun. Gördüğünüz gibi şeyi gayet güzel. Köpükte sönme olmadı. Hadi bir perde daha tıraş olalım ya. Değil mi? Bulduk böyle güzel bir köpüğü. <laughs> İkinci perdeyi de alalım. Hoppa. İkinci perdede çoğu kişi yukarıya alır. Tersine. Cilt alışkınsa pek bir şey olmaz ama her ciltte kaldırmaz. Sivilce, kıl dönmesi, yanma, tahriş olur. Benimki de ikinci perdede aşağıya al, ben de ikinci perdede aşağıya alırım. Peki ikinci perde olmam sadece düzeltme olur da bende.
<clears throat> Güzel köpüğü kaçırtmadık. Bir iki perde tıraş olduk. Evet. İki perde tıraşımızı olduk. Gayet güzel bir jilet, e, krem, sabun, tıraş kremi uyum sağladı bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bekleriz.